Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mücadele, hırs ve savaş gezegeni Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle değişen enerjilerden bahsedeceğim. Mars yedi aylık uzun bir zaman diliminde İkizler Burcu'nda kaldı. Bu zaman aralığında bir hayli bizi zorladı. Özellikle bu konum İkizler, Yay, Başak ve Balık burçlarını bir hayli uğraştırdı. Bugün itibariyle Mars Yengeç Burcu'na geçiş yaparak yirmi Mayıs'a kadar aile, ev, yuva, vatan konularında bizleri bir mücadele içerisine itecek. Tabii bu mücadele yedi aylık İkizler Burcu transiti gibi bizleri çok yormayacak. yirmi beş Mart iki bin yirmi üç Cumartesi günü, yani bugün itibariyle saat on beş sıfır birde İkizler Burcu transitini sonlandırıp Yengeç Burcu'na geçecek ve yirmi Mayıs iki bin yirmi üçe kadar, yani iki aylık bir dönem için burada transitine devam edecek. Bu dönemde aile bireyleriyle çatışmalardan uzak durmamız gerekiyor. Pasif agresif bir dönem olduğu için dikkatli olmalıyız. Kendimizi farkında olmadan bastırdığımız bir süreç de olabilir. Kendimizi daha güvence altına almak adına bir takım mücadelelerimiz de olabilir. Bazılarımız ev değiştirebilir, şehir değiştirebilir. Bazılarımız ise evimizin içinde değişiklikler yapabiliriz. E, tadilat, tamirat işlerine girişebiliriz. Bazılarınız ise aile ve atalardan kalan ev ve mülklerle ilgili bir mücadele içerisinde olabilir. Aile, ata, kökler, karma, aile dizimi gibi çalışmalara merak ve ilgi yoğun bir şekilde artabilir. Bu iki aylık süreçte mide ve göğüs rahatsızlıklarında bir artış meydana gelebilir ve bu rahatsızlıklardan ötürü e, tıbbi operasyonlarda artışlar görülebilir. Bu süreçte ilişkisi iyi gidenler için evlilik, kötü gidenler için de boşanma ve ayrılık durumları olabilir. Evli olup da ilişkisinde sorun olmayanlar ise daha mutlu olabilir. Ailelerini büyütmek adına çocuk sahibi olmak isteyebilirler. Ee, ve ayrıca evi olmayanlar da ve uzun süredir ev sahibi olmak isteyenler de ev sahibi olabilirler. Şimdi Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki transitini yükselen burçlara göre kısa kısa yorumlayalım. Sevgili yükselen koçlar, Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki transiti dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Aile, ev, yuva ve yaşam alanlarınızla ilgili bir mücadele içerisinde olacaksınız. Bu süreçte aile ve ebeveynlerinizle gereksiz tartışmalardan ve bencilliklerden uzak durmalısınız. Ailenizin fikirlerine saygı duymalı, kendi fikirlerinizi ise kırmadan, yormadan ortaya koymalısınız. Sevgili yükselen boğalar, mücadele gezegeni Mars'ın Yengeç Burcu transiti üçüncü evinizde gerçekleşecek.
Mars'ın Yengeç Burcu transitinde yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız, eğitimleriniz, kısa seyahatleriniz ile ilgili konularda mücadeleler verebilirsiniz. Uzun zamandan beri almak istediğiniz bir araç var ise bu dönemde almanız söz konusu. Uzun zamandan beri satmak istediğiniz, çok uğraştığınız, satmak için çok uğraştığınız bir aracınız var ise bu dönemde satabilirsiniz. Bu süreçte yakın çevreniz ve kardeşleriniz ile fikir ayrılıkları yaşayabilir ve mücadele içerisinde olabilirsiniz. Sonradan pişman olacağınız tartışmalardan, kavgalardan, kırıcı konuşmalardan uzak durmalısınız. Okuyan bir yükselen boğa iseniz eğitimler açısından bir hayli mücadele verebilirsiniz. Kısa seyahatlerde veya seyahatlerinizde de mücadeleler vermek durumunda kalabilirsiniz. Eğer imkanınız varsa çok fazla seyahatlerde bulunmamanızı tavsiye edeceğim. Trafikte dikkatli olmalısınız. Ticaretle uğraşan bir yükselen boğa iseniz anlaşma ve sözleşmelerle alakalı bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Ama bazı ticaretle uğraşan yükselen boğalar için de verimli de olabilir bu dönem. Çok çalışabilir, fazlasıyla karşılığını alabilirsiniz. Ama gereksiz risklere de girmemelisiniz. Sevgili yükselen ikizler, Mars'ın Yengeç Burcu transiti ikinci evinizde gerçekleşecek. Mars şimdiye kadar yükseleninizde, yani birinci evinizdeydi ve e, sizi çok fazla hırpaladı ve yordu. Artık ikinci evinize, yani para ve değerler evinize geçiyor, kazançlar evinize geçiyor. Bu iki aylık süreçteki mücadeleniz parasal değerleriniz, parasal kaynaklarınız, öz kaynaklarınız, öz değerlerinizle alakalı olacak. Sahip olunan kaynaklarınızı korumak ya da çok çalışıp çok kazanma arzusu içerisinde olabilirsiniz. Ve bu durumlar bu yönde de gerçekleşebilir. Kaynaklarınızı korurken biraz cimri olmanız söz konusu. Gelir ve giderlerinizi masaya yatıracak ve fazlasıyla mücadele ederek para kaybetmemek adına, paranızı korumak adına bir muhasebeci gibi olacaksınız. Bazılarınız ise istemeden daha fazla para harcama eğiliminde olabilir. Bu iki aylık süreçte çok fazla borçlanmamak için harcamalarınıza çok dikkat etmelisiniz. Sevgili yükselen aslanlar, Mars'ın Yengeç Burcu transiti on ikinci evinizde olacak. Gizli düşmanlarınızın ortaya çıkması ve bu gizli düşmanların hiç ummadığınız kişilerden oluşması sizi bir hayli üzebilir ve sarsabilir. Bu dönemde insanlardan ve tartışmalardan uzak durmak, inzivaya çekilip iç dünyanıza çekilip bir zihin ve bilinçaltı mücadelesi vermek isteyebilirsiniz. Bu iki aylık süreçte kendinizi toplamak ve daha güçlü bir şekilde sahnede olmak için inzivaya çekilmeli, ruhunuza iyi gelecek yoga, meditasyon, ruhsal çalışmalarla ilgilenmelisiniz.
Ve Mars sizin burcunuza geçtiğinde güçlü bir şekilde ortaya çıkmalısınız. Sevgili yükselen yengeçler, Mars'ın Yengeç Burcu transiti yükseleninizde yani birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu dönemde genel anlamda bir mücadele ve hız içerisinde olabilirsiniz. yedi ay boyunca Mars'ın İkizler Burcu transiti on ikinci evinizdeydi ve sizi fazlasıyla yordu. Bir takım gizli düşmanlıklarla, arkanızdan dönen işlerle çok uğraştınız ve çok üzüldünüz. Artık hayatınız Mars'ın birinci evinize geçmesiyle hız kazanıyor. Daha fazla aktif ve her anlamda mücadele vereceğiniz bir iki aylık dönem olacak sizler için. Evet, enerjiniz ve hızınız artıyor. Girişim yapacağınız konu her ne ise daha cesaretli olacaksınız. Aynı zamanda sinirsel gerginliklerden ve tartışmalardan, söz dalaşlarından uzak durmalısınız bu dönemde. Sağlığınızla ilgili de bir mücadele vermeniz söz konusu olabilir. Sağlığınıza da gereken özeni göstermelisiniz. Evliyseniz eşinizle tartışma yaşamamak adına çok dikkatli olmalı, mümkün olduğunca tartışmalardan uzak durmalısınız. Kötü giden bir evliliğiniz varsa boşanma kararı da alabilirsiniz bu dönemde. Uzun süren ortaklıklarınız varsa da ve anlaşamıyorsanız ortağınızla ayrılma kararı alabilirsiniz. Veya uzun zamandan beri kafanızda bir iş kurma fikri varsa bunu hayata geçirebilirsiniz. Sevgili yükselen Başaklar, Mars'ın Yengeç Burcu transiti on birinci evinizde gerçekleşiyor. Sosyal çevreniz, kariyerinizin getirileri, geleceğe ait umutlarınız ve hayalleriniz ile ilgili bir takım mücadeleler içerisinde olabilirsiniz. Bu saydığım alanlarda hayatınıza hız ve hareket getirecek gelişmeler, inişler ya da çıkışlar yaşayabilirsiniz. Kendinizi daha cesur ve girişken hissedebilirsiniz. Sosyal çevrenizde daha görünür olmak ve daha çok söz sahibi olmak isteyebilir ve yine sosyal çevrenizle haklı çıkmak adına bir takım sözlü tartışmalar içerisinde bulunabilirsiniz. Daha sonra pişman olmamak adına sözlü tartışmalardan uzak durmalısınız. Varsa çocuklarınız ile ilgili, onların hayatlarıyla ilgili gelişmeler yaşanabilir ve onların üzerinde fikir sahibi olmak, onlara yol göstermek adına sert çıkışlarda bulunabilirsiniz. Ama kendinizi geri çekmeli, onların da fikirlerine değer vermeli ve hayatlarına müdahale etmemelisiniz. Hayallerinizi ve umutlarınızı gerçekleştirmek adına aksiyon alabilirsiniz ve sabırsız bir şekilde hemen olmasını isteyebilirsiniz. Kariyerinizden veya yaptığınız işlerinizden elde ettiğiniz ya da edeceğiniz gelirlerinizle ilgili bir mücadele ve hırs içerisinde olabilirsiniz. Sevgili yükselen teraziler, Mars'ın Yengeç Burcu transiti onuncu evinizde, yani kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kariyerinizle alakalı bir hız ve mücadele içerisinde olabilirsiniz. Bazılarınız bu dönemde var olan işinden ayrılabilir, bazılarınız ise yeni iş girişimlerinde bulunabilir. Kendi işini kurabilir. Ya da çalışıyorsanız, hali hazırda bir işiniz var ise arkadaşlarınızla, çalışma arkadaşlarınızla ya da patronunuzla ile bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Mars onuncu evden geçerken iş anlamında çok dikkatli olmanız gerekiyor. Etrafınızdaki çalışma arkadaşlarınıza, patronlarınıza çok dikkat etmeli. Onlarla tartışmamalı ve uyum içerisinde olmalısınız. Zaten diplomatik bir burçsunuz ve e, diplomasiyle hareket ederek işinizi korumalısınız. Aile arasında yaşanan sözlü tartışmalardan da uzak durmalısınız. Sevgili yükselen akrepler, Mars'ın Yengeç Burcu transiti dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Zaten Mars sizin burcunuzun yönetici gezegeni olduğu için olumsuz anlamda çok fazla etkilenmeyeceksiniz. Ama dokuzuncu ev konularınızda bir hız ve hareket söz konusu olacak. Yurt dışı ticaret konularıyla uğraşıyorsanız, bu alanla ilgileniyorsanız bu alan bir hız ve hareket kazanacak. Yabancılarla ortaklıklar kurabilirsiniz veya yabancı ülkelere seyahatler edebilirsiniz. Veya yabancı bir dil öğrenmek isteyebilir veya bu faaliyet için bir girişimde bulunabilirsiniz. Veya yabancı ülkeye eğitim için taşınabilirsiniz. Evliyseniz eşinizin akrabalarıyla bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Tartışmalardan uzak durmanız yararınıza olur. Ya da davalık, mahkemelik bir gündemleriniz varsa ya da konularınız varsa bu alanda harekete geçebilir veya bu alan aniden hız kazanabilir, sonuçlanabilir. İletişim, sosyal medya ve yayıncılıkla uğraşan bir yükselen akrepseniz bu alanda yeni başlangıçlar yapabilir veya bu alanda bir takım mücadeleler vermek durumunda kalabilirsiniz. Hangi alana adım attıysanız ya da hangi alanda atılım gösterdiyseniz güzel dönüşler ve olumlu sonuçlar alabilirsiniz bu iki aylık dönemde. Sevgiler. Sevgili yükselen yaylar, Mars'ın Yengeç Burcu transiti sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Başkalarının, ortakların ya da varsa eşin kaynaklarında, finansal kaynaklarında mücadeleler, zorlanmalar, agresif bir takım durumlar yaşanabilir. Bu dönemde sağlığınıza gereken özeni göstermeli, diyetinize, sporunuza önem vermeli, doktor kontrollerinizi aksatmamalısınız. Ameliyat ile gündemleriniz varsa iki ay sonrasına öteleyebiliyorsanız şayet sizin için daha iyi olur.
Bu dönemde bazılarınız ruhsal çalışmalarla, okült konularla daha çok ilgilenmek isteyebilir. Aile dizimi gibi ruhsal konular ilginizi çekebilir. Miras, vergi, nafaka, tazminat gibi parasal kaynaklarda bir takım mücadeleler vermeniz söz konusu. Harcamalara dikkat etmeli, sadece ihtiyacınız olan alışverişleri yapmalısınız. Sevgiler. Sevgili yükselen oğlaklar, Mars'ın Yengeç burcundaki transiti yedinci evinizde gerçekleşecek. Her türlü ikili ilişkileriniz, evlilik, aşk, arkadaşlık veya ortaklıklarınız ile ilgili bir takım mücadeleler söz konusu olabilir hayatınızda. Agresif davranmamalı, sinirlerinize hakim olmalı. İkili tartışmalardan, kavgalardan, daha sonra pişman olacağınız kırıcı konuşmalardan uzak durmalısınız. Bazılarınız kötü giden evliliklerini, ilişkilerini veya ortaklıklarını bitirme kararı alabilirler. Sevgili yükselen kovalar, Mars'ın Yengeç burcundaki transiti altıncı evinizde gerçekleşecek. altıncı ev konularıyla alakalı iki ay süren bir hız, agresyon, mücadele içerisinde olabilirsiniz. altıncı ev konuları hizmet ettiğimiz, hizmet aldığımız alanlarla alakalı, evcil hayvanlarımızla alakalı, günlük rutinlerimizle, işimizle alakalı bir alandır. Ayrıca sağlığımızı da gösterir. Bu dönemde çok çalışacak ve çok yorulacaksınız. Çok çalışacağınız için sağlığınıza gereken özeni göstermeli, gerekli doktor kontrollerinizi yaptırmalı, diyetinize ve sporunuza ekstra önem vermelisiniz. Hizmet aldığınız ve hizmet ettiğiniz alanlarda bir mücadele içerisinde de olabilirsiniz. İş alanında hizmet aldığınız insanlara karşı biraz kırıcı olabilirsiniz. Varsa evcil hayvanlarınız, mücadeleniz bu alanda da olabilir. Ee, evcil hayvanlarınızın sağlığına ekstra önem vermelisiniz. Bazılarınızın mücadelesi günlük rutinlerinde olabilir ve yetişememekten şikayet edebilir. Sevgili yükselen balıklar, Mars'ın Yengeç Burcu transiti beşinci evinizde olacak. Sizler de akrep burçları gibi şanslı burçlardansınız ve çok fazla yorulmayacaksınız, zorlanmayacaksınız. Hobileriniz varsa, varsa sanatsal aktiviteleriniz, bu alanlar hız ve hareket kazanabilir. Bu alanlarda kazançlar sağlamak adına bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Yatırımlarla uğraşan bir yükselen balıksanız bir takım riskli yatırımlar almak isteyebilir. Fakat yatırım kararı almadan bilir kişilerin tavsiyelerini almalı, tek başına harekete geçmemelisiniz. Varsa çocuklarınız ile ve onların hayatlarında gelişen olaylar ile ilgili bir takım mücadeleler verebilirsiniz. Çocuklarınıza fikirlerinizi dayatmamalı, onlara bir birey olduğunu hissettirmeli, çocuğunuzla hırs ve mücadele yarışına girmemeli, tartışmamalı, onları kırmaktan kaçınmalısınız.
Bu dönem bazı yükselen balıklar çapkın ve flörtöz enerjiler içerisinde de olabilirler. Ya da aşk ve ilişkiler alanında bir mücadele söz konusu olabilir. Veya ilişkisi olan yükselen balıklar ilişkilerinde bir takım hırslı, mücadeleli durumlar yaşayabilirler. Var olan ilişkinizde hırs ile hareket etmemeli, gereksiz tartışmalardan, kavgalardan uzak durmalısınız. Daha sonra ayrılıklar sizi çok üzebilir. Evet, bugünkü yorumlarımız bu kadardı. Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki iki aylık transiti ile ilgili mücadelelerimizin tatlı mücadeleler olmasını dilerim. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.